Bugünkü konumuz Almanca sowohl als auch. Biliyorum uzun süredir yoktum ama bugün bu PowerPoint yöntemiyle video yüklemeyi deneyeceğim. Beğenirseniz veya beğenmezseniz lütfen yorumlara görüşlerinizi yazın. Konumuza geçelim. Sowohl als auch hem hem de olarak Türkçe'ye birebir çevrilebilir. Şimdi bununla ilgili örneklerimize bakalım. Önce Almanca olan örnekten başlayalım, sonra Türkçesini okuyalım. Ich mag sowohl Bücher lesen als auch Filme schauen. Hem kitap okumayı hem de film izlemeyi seviyorum. Bakın ne dedik? Sowohl Bücher lesen, hem kitap okumayı, als auch Filme schauen. Hem de film izlemeyi seviyorum. In dieser Prüfung gab es sowohl Mathematik als auch Türkisch Fragen. Bu sınavda hem matematik hem de Türkçe soruları vardı. Ich mache sowohl morgens als auch abends Sport. Hem sabahları hem de akşamları spor yapıyorum. Ya da burada yazdığı gibi hem sabahları spor yapıyorum hem de akşamları diye Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Bakın normalde ben günlük konuşmada konuşulduğu gibi okudum. Ich mach. Ama siz ich mache sowohl morgens als auch abends Sport da diyebilirsiniz. Ich habe gestern sowohl im Park gespielt als auch in der Bibliothek gelernt. Şimdi cümleyi buraya kadar alalım, sonra devamını okuruz. Ne dedik ilk başta? Sowohl im Park gespielt. Yani hem parkta oynadım, als auch in der Bibliothek gelernt. Hem de kütüphanede çalıştım. Und später, daha sonra, mit Freunden Kaffee getrunken. Daha sonra arkadaşlarımla kahve içtim. Bir başka örneğimize geçelim. Sowohl meine Schwester als auch mein Bruder spielen gerne Tennis. Hem kız kardeşim hem de erkek kardeşim tenis oynamaktan hoşlanır.
Ich trinke sowohl Kaffee als auch Tee. Ben hem kahve hem de çay içerim. Ich habe sowohl einen Hund als auch eine Katze. Benim hem bir köpeğim hem de bir kedim var. Evet, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Also, vielen Dank, dass Sie das Video bis hierhin angesehen haben. Tschüss!